Merhabalar. Bugün yine sizler için çok güzel bir program hazırladık. İçinde neler var diye merak ediyorsunuz değil mi? Buyurun izleyelim. Yan kesiciler, kapkaççılar, cepçiler derken hırsızlık türleri de kendi arasında farklılaştı. Sokakta ya da herhangi bir mekanda bir olaya rastlamak mümkün. Biz de bu durumdan yola çıkarak bir senaryo hazırladık. Kurgumuza göre iki oyuncumuz restoranda istedikleri kadar yemek yiyip sonrasında hesabı ödemeye gelince kaçıyorlar.
Hesapta falan derken vın. Soldan. Aynen öyle.
Garsonumuz da olaydan habersiz ne yaparım diye kara kara düşünüyor.
Nere- nereye gittiler yani hesabı ödemeden?
Bu sırada müşterilerimiz ne yapıyor dersiniz?
Ay bu nasıl şey böyle? Ay şaşırdım kaldım ya.
Sizlere bunu gösterebilmek için kameralarımızı Bakırköy'de bir restorana gizledik. Bugünkü oyuncularımızdan Efe ve Tunç hesabı ödemeyen iki genci canlandırıyor.
Sanki para vereceğiz bunlara.
Garson oyuncumuz Ceren ve işbirlikçimiz de Demet. Kurgumuz şöyle. Tunç ve Efe mekana gelip yemek sipariş ederler.
O zaman standartsa iki tane olsun.
En pahalısı.
En pahalısını.
Hı hı.
En pahalı, en
Tamam.
Doğum günü için falan
güzel ne varsa ondan.
Yiyip içtikten sonra bir de üstüne çikolata alırlar.
İyi oğlum, bu akşamı da bedavaya getirdik. Doğum günü de bitti ha.
bir haftadır var yani.
Ceren de işe yeni başlamış garson ve tüm kibarlığıyla müşterilerin isteklerini getirir.
Başka bir arzunuz var mı?
Tabii sonrası malum. Ceren arkasını döner dönmez hesabı ödememek için hızlıca kaçarlar. Bakalım garsonumuz ve müşterilerimiz bu durumda ne yapacaklar?
Hiçbir gözyaşı parayla karşılığı yok, değil mi?
Sen olsan ne yapardın kameraları kayıtta.
Akşam ne yiyeceğiz?
Balık ne dersin?
Hanımefendinin kulağı bizde mi acaba?
Denize atmasınlar bizi ondan sonra.
Akşama şöyle bir tatlı çıksın diye büyük bir pasta söyleyelim.
Pasta.
Paket, paket yap diyelim. Ee? Giderken vın.
Doğum gününü aradan çıkaralım diyorsun yani.
Ha. Ona da mı para vereceğiz?
Yok abi, ne vereceğim ya?
Ha.
En güzeli abi.
Her şeye para vereceksek oho.
Bu işten sonra var ya, hayatta bir daha bir şeye para vermem birader.
Pardon, bakar mısın?
Bakar mısın?
Tabii.
İşte paket çikolata oluyor mu?
Tabii. Hı hı.
Böyle hediye paketleri.
Çok güzel. Teyze sizde. Teyze sizde. Abartın.
Büyük çikolata, büyük.
Büyük, büyük boy olsun.
O standart.
İki tane olsun hatta.
O zaman standartsa iki tane olsun.
En pahalısı.
En pahalısını.
Hı hı.
En pahalı, en
Tamam.
Doğum günü için falan şey yapacağız böyle, süsleme falan yaparsanız.
güzel ne varsa ondan.
Tamam.
Oyuncularımız siparişlerini verdiler ve yan masanın duyması için plan yapıyorlar.
Bak getirsin.
Tamam.
Getirsin çikolatayı.
Tamam.
Sen direkt şu arkana doğru bak.
Tamam.
Ben direkt fırlıyorum kapıdan kaçıyorum, arkamdan geliyorsun.
Hesabı ödemeyeceğiz ha.
E yok bir de ödeseydik.
O bana kalmasın. O ihale bana kalmasın.
Yani.
Bunları çıkarken mi alırsınız, şimdi mi alırsınız?
Ee, bir torbaya koyarsınız onları.
Hı hı.
Tabii.
Ya da neyse biz öyle alalım. Hiç gerek yok. Siz bize e, iki tane kahve.
Limon.
Kahve.
Ben kahve tamam.
İki kahve.
Ve oyuncularımız kaçıyor.
Bana bak, bana bak.
Hanımefendi şok içinde.
Aa gittiler. Parasını ödemeden gittiler. Koştular gittiler. Parasını ödediler mi? Parasını ödediler mi? Koştu gitti bunlar.
Nasıl gittiler?
Resmen aldılar paketleri gittiler. Koştular gittiler.
Tuvalete
Yok dışarı gittiler. Koşa koşa gittiler. Ay bu nasıl şey böyle ya? Aa. Ay bu nasıl şey böyle? Ay şaşırdım kaldım ya. Ay bir koşuşları vardı.
kaçtılar mı?
Evet.
İki kilo makden iki tane hamburger.
Ay bu nasıl şey böyle böyle ahlaksızlık mı olur ya?
Kendi aralarında bir şey konuşuyorlar mı?
Yo işte sana dediler git bilmem neye getir. Sen daha arkanı döndün onlar koşmaya başladılar.
Ben nasıl ödeyeceğim?
Ay ne yapacağım, bir şey olmaz kızım. Herkes yolda soyuluyor. Ne yapacaksın ya? Ağlama şimdi.
Patron benden kesecek şimdi onları.
İyi de senin de suçun var kızım ya.
Ya tutacaktım işte, tutamadım.
E ne bileceksin? Kimsenin aklına gelmez ki öyle bir şey.
Benim günlük yevmiyemden daha pahalı onlar.
Ya. Bir şey olmaz kızım yani. E, o, o...
Yok, patron benden kesecek şimdi onları, ben anneme bakmaya çalışıyorum.
Hayır, patrona açık açık anlatırsın patrona. Patron senden niye kesin böyle böyle.
Ama benim sorumluluğumdaydı onlar.
Hayretler içinde kaldım ya.
Efendim merhaba.
Aa merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Bizim kurgumuzdu bu olay.
Evet.
Bir oyundu. Oyuncularımız onlar giden de. Garson da, garson da oyuncumuz.
Öyle mi? Aa,
Siz bütün bunları yaşadınız ve hemen tepkinizi koydunuz.
ben çok üzüldüm. Çok yakışıklı gençler böyle bir şey nasıl yapabilirler diye. Ne bileyim yani böyle ne bileyim böyle bir şeyi kabul edebilecek bir durumda değildim. Yani arkadaş da mı oyuncuydu yoksa?
Hepsi oyuncu.
Ay, onlar öyle hızlı çıktılar ki ben ben bile bir şey yapamadım ya.
Yapamadı. Evet.
Evet, hiçbir şey yapamadım. Böylesi de olmaz dedim.
Hesabı ödemeden kaçan gençlere tepkiler birazdan.
Hiçbir gözyaşı parayla karşılığı yok değil mi?
Hayır ödemeye kalksak para yok zaten.
Efe ile Tunç konuşmaya başlıyorlar. Hanımlar oyuncularımızı dinliyorlar mı dersiniz?
Bana bak.
Hı.
Akşamki partiye hiç masrafa girmiyoruz. İki tane çikolata söyleyelim buradan. Paket.
Tamam.
Güzel şöyle fiyonklu miyonklu.
Tamam.
Onlar alır vın.
Sabah kahvaltıyı iyi getirdik bak.
Ha, sanki parasını veriyoruz ya.
Para ne vereceğim abi ya?
Ne vereceğim abi?
Olsa da vermem ya.
Gözü açık olsun.
İki tane standart.
İki paket böyle ama en pahalı, en güzel neyiniz varsa böyle fiyonklu falan
Aynen. Böyle bayağı bir cafcaflı olsun.
Tamam.
Ya doğum gününe gideceğiz hani onun için bir süsleme falan.
gösterişli bir şey olsun yani.
Tabii tabii.
Tamam. Hı hı.
En iyi ne varsa sen ondan getir bize. Var ya biz gidelim üç saat sonra falan fark eder anca.
Şimdi para bunun cebinden çıkacak değil mi?
Çıksın bana ne?
Ama öyle prosedür o yani. Şimdi biz alacağız götüreceğiz.
E tabii. <laughs> Bizden çıkmayacağı kesin de.
<laughs> Ya olsun canım.
Buyurun şöyle vereyim.
Teşekkürler ya.
Ee, teşekkür ederiz.
Biz şey alabilir miyiz? Bir poşet alabilir miyiz bunlar için?
Tabii hemen.
Hatta bir de gitmişken iki kahve,
Olur.
iki de kahve rica edelim biz. Sade.
İki sade Türk kahvesi, poşetiniz hemen geliyor.
Teşekkürler.
İki sade, hadi bize müsaade.
Sade sade bize de müsaade.
Müsaade. Hadi buyur.
Hadi bakalım şunu da al.
Yürü, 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 yürü.
Kaç kaç kaç.
Koş, koş.
Yediler, içtiler, gittiler.
Aa, iki kutu da şey aldılar.
Ne aldılar?
Ay iyi ki çantamı almış. Çantamı da onunla da.
Hanımefendiler birden panikliyorlar ve çantalarını korumaya alıyorlar.
E bir tane erkek soktular buraya ya.
Kaçtılar mı yoksa bir, bir şey mi?
E kutuları alır mı kızım kaçmasa? Öyle ani bir şey olsa.
Ne kutusu aldılar?
İyi ki çantamı alıp gitmedi buradan.
Ne kutusu aldılar?
Ödüm koptu. Ne bileyim çikolata mı ne bir şey istediler herhalde.
Çikolata verdim. İki tane hamburger. Gitti benim bütün yevmiyem gitti günlük.
Yediler, içtiler.
Ne insanlar var.
Serseri takım. Efendi gibi gözüküyorlardı bir de.
Hiç bakmadım
Hmm.
Şimdi patron işten atacak beni.
yüzlerine bile.
Senin ne kabahatin var, delikanlı adamlar.
Patron sorsa siz anlatır mısınız?
Yani anlatır herkes tabii ki.
Hanımefendiler Ceren'i teselli etmeye çalışıyorlar.
Hep beterin beteri var kızım. Daha kötüsünü düşüneceksin. Sana da zarar verebilirler.
Abla.
Onu düşüneceksin.
Ya daha ne kadar zarar verecekler?
Olur mu öyle deme.
Ben Padi'ye yeni iş nereden?
İşimi kaybedeceğim diyor.
Önüne geçsen, önüne geçsen e, bir bıçak da saplasa bir şey yapsa canın daha önemli her şeyden.
Kötü oldu ya.
İşbirlikçimiz harekete geçiyor.
Ben, ben hatta duydum orada. Hani ye boş ver beleş gibi de konuştular. Canım ya. Ay Allah ilk günüymüş. Şey yapsak mı acaba diyorum.
Ben vereceğim kalkarken biraz.
Ha?
Siz de elle sıkıştırın.
Ben de vereyim. Hı hı. Öyle yapalım. Ne yapalım?
Yazık günah.
Ne kadar ki acaba ziyanları?
Ne, ne yapmak isterseniz sıkıştırın.
Mesela verelim bir öyle bir.
on beş yirmi lira ne yap, ne, ne gelirse paranın üstü verir.
Öyle bir şey kalkarken sen olmadı. Öyle yapalım. Değil mi? Ne yapalım? Hay Allah ya.
Oyuncularımız. İkisi de kaçanlar.
Ha, öyle mi?
Garson da oyuncumuz.
Aa, ne kadar korktuk.
Demet Hanım da, Demet Hanım da oyuncumuz.
Hay Allah.
Evet, sizi korkuttuk, kusura bakmayın ama.
Evet, evet.
Neler hissettiniz tepkiyi verirken?
Yani üzüldük. Her şeyden önce kızcağız için çok üzüldük. Anlayamadım zaten ben. Kaç kaç derken duydum sadece. Hele bayan da gelip ben de şey yaptım, duydum falan deyince dedik ne insanlar var hayatta. Oluyor çünkü böyle şeyler.
Çok üzüldük. Hatta arkadaşa yardımcı olmak istedik.
Evet, zararını karşılayalım dedik en son.
Evet, onu da duyduk.
Gelin ve görümcenin kına telaşında kıyafet tartışması birazdan.
Bence elbiseyi toptan çöpe atın.
Akşam güzel ziyafet, balık malık.
Akşam onu mu halledelim?
Orada da aa alo ne oldu bir şeyim var biz hemen geliyoruz. Vım.
Falan. Değil mi?
Oyuncularımız kaçma planı yapıp yan tarafa duyurmaya çalışıyorlar.
Pardon diyelim. Torba getirmediniz. Yollayın oraya gidince bım.
Yalnız kapı kapalı.
Ya ne olacak açar çıkarız ya.
Aradan nasıl geçeceğiz?
Koşup yetişecek mi sanki?
Ondan değil. Aradan nasıl geçeceğiz?
Geçeriz ya.
Buyurun, başka bir
Teşekkürler.
Ha, biz bir torba rica edelim ya, olur mu?
arzunuz? Tabii ki.
Büyük varsa bir de hesabı rica edelim.
Büyük.
Tamam.
Hadi, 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 hadi boş ver şimdi posumuz, hadi.
Sen de post kart fiş sanki. O şeyi düşürdüm.
Ay.
Onu geldi mi?
Ay inanmıyorum. Gittiler.
Tuvalete mi gittiler?
Hayır hayır ya dışarı kaçtılar.
Yo yo dışarı.
Hanımefendi duruma bayağı şaşırıyor.
Hesabı vermediler.
Ver.
Şaka gibi ha. <laughs>
Değil mi? Ama ben konuşmalarından çıkarttım. De yani böyle bir şey şey konuşuyorlardı.
Ne yapacağım ben şimdi?
Sizinle ilgili bir şey değil canım sonuçta. Sizin yapacağınız bir şey yok değil mi?
Benim üç günlük yevmiye mi yediler bunlar ya?
Ne alakası var canım yani? Bu sizi bağlamıyor. Başında mı duracaksınız nöbetçi gibi?
Daha benim ilk günüm işte, patron kesin atacak beni işte.
Hayır canım. Nerede o patron? Gebertiriz o patronu. <laughs> Yok yok olur, oluyor böyle şeyler artık.
Ya hem okuyup hem çalışmaya çalışıyorum, evde hasta annem yatıyor. Zar zor buldum bu işi zaten, ne yapacağım?
Polise falan haber vermek gerekir mi?
Nasıl?
Polise falan haber verilebilir mi?
Nasıl bulacaklar abla?
Patron burada mı?
Yok.
Ya ne var yirmi beş lirada? Veririz.
Veririz canım.
Veririz canım.
Biz de veririz ne olacak?
Ne demek ya? Veririz, veririz, sorun değil.
Veririz veririz tabii canım ben de eklerim.
Hiçbir şey, bak hiçbir gözyaşı parayla karşılığı yok değil mi? Yani yeter ki gözyaşı olmasın.
Hanımefendi çok cömertçe davranıyor.
Ablacığım hiç şey yapma, tamam mı?
Hayır hayır, buradan alsın, buradan al. Sen buradan hepsini çek hayatım.
Yok ya, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Tamam al. Altan erkekliğe inanmıyorum. İnanmıyorum. <laughs> Hem de pasaklı halimle. <laughs> Spordan geliyorum. Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ay canım benim. Keşke daha farklı şartlarda görseydim. Hastasıyız Altan erkeklerin.
Sağ olun, sağ olun. Şunu gösterir misiniz elinizde?
İnanmıyorum. Tabii ki ya, ne ki?
Evet, yirmi beş lira. Dikkat edin.
Yani.
Tamamını çıkardı hanımefendi.
Ha gözyaşı yani, gözyaşından çok bu daha önemli para.
yirmi beş lirayı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek ya?
Çok duygulandık biz arkada bunu izliyoruz.
Ne demek, ne demek ya? Hiç değmez yani. Bir insandan hiçbir şey önemli değil.
Çok çok teşekkür ederiz duyarlılığınız için.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkürler.
Neler hissettiniz o anda?
Kıza kızdım açıkçası. Dedim ki ya nasıl hemen paketi teslim ediyor falan. Yani iyi böyle profesyonel bir satışçı bunu yapmaz. Çıkarken verir. Ve hiç herkes tepkisiz. Kızcağız yeni işe girmiş. Kıyamam yani, kimse ağlamasın.
Hesabı ödemeden kaçan gençlere tepkiler birazdan.
Yuh artık yani, yuh ya.
Ben hiç vallahi veremem bu saatten sonra elli, altmış, yetmiş.
Ya bugüne kadar aptal gibi vermişiz bak.
Efe ve Tunç hesabı ödemeden kaçma planları yapıyorlar. Hanımlar konuşmadan onları dinliyorlar.
Şimdi bak bu gelsin. Paketleri bırakacak ya.
Ha.
Ya bir de bize torba getir dediğin anda vın.
Şey yapmayacağız mı? Kart, post makinesi falan filan.
Ha oyalayalım işte, söyleyelim.
Tabii tabii. Onu söyleyeyim.
Zaten saf baksana. Evet. Pardon.
Hadi şaşalı şaşalı anlat. Bak sizdeler.
Biz bir de şey rica edeceğiz bunu ama torba.
Torba.
Ha, poşet böyle büyük şey bir poşet olursa.
Büyük bir poşet rica edelim. Bir de hesabı alalım.
Hesap.
Hesabı alalım. Post makinesi de getirirsiniz.
Tamam. Post makinesi hemen.
Aha.
Ve oyuncularımız firar ediyor.
Aç, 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 aç. Aç, aç, aç. Kaç!
Müşteriler hemen olaya müdahale ediyorlar.
Bakar mısınız? Onlar gittiler.
Müşteri gitti.
Tuvalete mi gittiler?
Yok, bayağı bir gittiler. Bir haber verin, güven, güvenlik falan yok mu?
Hayır, yeni açıldık, güvenliğimiz falan yoktu.
Koşa koşa gittiler yani.
Hesabı ödemediler ki.
Zaten dert... Neyse şey yapmayın.
Ben ne yapacağım şimdi?
Ama sizin bir suçunuz yok ki yani.
Bugün benim ilk günümdü. Ben kaybedeceğim bu işi. İlk günden böyle yüz kırk lira hesap ne demek açık.
Biz gerekirse hani patronla da değil mi konuşuruz yani.
Konuşuruz tabii.
Patronla konuşursak beni işten çıkarır, ben bunu kapatamam.
Ama size ödetme gibi bence bir çok saçma bir olay yani.
İşbirlikçimiz devreye giriyor.
Karakola gitsek.
Şahitlik yapar mısınız? Yaparız değil mi?
Ben kaçarken gördüm. Hiç eğilip hani yanda duruyor ya.
Hayır yani en azından kurtarmak adına diyorum. Yani kaçtığını en azından söylersiniz değil mi?
tabii, Tabii söylerim.
Yani çünkü gördük hani.
Merhabalar.
Bakın hanımefendiler neden üzülmüşler.
Ee, tepkinizi dile getirdiniz. Neler hissettiniz?
Vallahi çok üzüldüm ben. Ee, arkadaş şey dedi, öğrenciyim, annem hasta, işte şey yapamıyorum. Ee, ilk günümüz dedi, patron koy. Hatta dedim ki hanımefendiyle gelin biz e, patronla konuşalım, hani e, yazık olur, o katkıda bulunurum dedi. Ben dedim ki üzerimde para yok, vallahi yap, ben de verirdim ama üzerimde para yok dedim ama çok üzüldüm yani o çok ağlayınca.
Kına alışverişinde gelini ezen görümceye tepkiler birazdan.
Ay sen de çok var, boy poz takmışsın. Biz de boysuzuz ama gayet güzel oldu düğünün kına.
Yüzlük yaptık.
Kaçarız derken kaçarız ama yani.
Kaçarız. Yani lafı yediğine oturt. Kaçarız. Bundan sonra böyle abi.
Akşam ne yapıyoruz?
Yan masamız kendi halinde sohbet ediyor gibi görünüyor ama tamamen olayın içindeler.
Bak akşam doğum günü var ya.
Hı.
Gideceğiz. Buradan çikolatayı yaptırıyoruz, tamam mı?
Hı.
Paket maket böyle janjanlı iyice.
Hı.
İki paket büyük.
Hı.
Direkt gidiyoruz. Havamız olsun girince.
Konuşmaları duyuyorlar.
Aa size aldık, özel yaptırdık falan.
Çikolata siparişini verin hemen Ceren'e. Hemen hemen.
İki tane böyle en pahalı, en güzel değil mi?
Tabii.
Böyle en süslü.
Madlen.
Ne bileyim işte böyle.
Evet, istemeye gidelim. Parası bizim başımıza değil mi?
Şey Süsleyelim.
İki tane. Tamam.
Başına geleceği bilmiyor ya, gülüyor yazık.
Şunlara kafanı. Baksana şunlara.
Sıkıntılı.
Ya ciddiyim, şaka maka belli de değil, sürekli gülüp duruyorlar.
Belli olur bakalım ne yapacağız.
Hesabı,
Hesabı da alalım.
Tamam.
Sonra kalkacağız zaten.
Post makinesi bir de.
Tabii.
Hatta bir de fiş.
Olur.
Fiş, tamam.
Bakın şimdi neler oluyor.
Yürü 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 babacığım yürü yürü.
Abi yuh artık yani, yuh ya.
Hesabı ödemediniz mi bana?
Yok, ödedik.
Ödedik ya. Verdik.
Yok.
Pardon,
Ödedik ödedik ya. Hayır hayır.
Acelemiz var da.
Hayır acelemiz var. Otobüse yetişeceğiz ya.
Beyefendi hesabı ödemeden nereye gidiyorsunuz?
Yok otobüse yetiş. Otobüse yetişeceğiz.
Hesabı.
Hesabı ödemediniz.
Ha sen vermedin mi ya?
Ben sen verdin.
Geçin lan içeri, hesabınızı verin.
ben- Ben sen verdin sanıyordum ya.
İçeri geçin. Ayıp yakışıyor mu size Delikanlı adamsın.
Ya yok.
O zaman bu kalsın.
İki saat sizi burada dinliyoruz.
Ya biz şey yaptık.
Bu kalsın biz gidelim.
Sen verdin sandım
Hayır, hayır,
Ben de sen verdin sandım ya. Yok yok.
İçtiğiniz hesabı verdiniz mi?
Hayır.
İçin hesabınızı verin.
Ver- Beyefendi siz-
Tamam arkadaşı alacaktık. Tamam sıkıntı yok. Arkadaşı alacaktık.
Siz bizi mi dinliyorsunuz ya?
Evet,
Sabahtan beri diyorsunuz orada.
Abi görüyoruz yani, dinlememize gerek yok. Yaptığınız ayıp sizin.
Ya
Yok bir şey yapmadık yani.
Orada yediniz,
Otobüse yetişeceğiz. Geçiyordu şurada ona bineceğiz hemen diye.
Çıkıyorsunuz. Gerçekten ayıp yani.
Ya yok bu saatte arkadaş gelecekti. Buraları bilmiyor da.
Tamam biriniz gitsin biriniz kalsın gelsin.
Abi arkadaş geliyor.
Tamam biz- Hayır o o ben verdi sanmış, ben de o verdi sandım.
Mü çıkıyorsun buraya kutularla?
Ya bir anlaşmazlık olmuş. Yanlış anlaşılma olmuş.
Hesabı getirin beyefendi, hesabı versin öyle gitsinler.
Yok çağırmayın, hiç gerek yok beyefendi.
Merhaba.
Merhaba. T R T bir'de yayınlanmakta olan Sen Olsan Ne Yapardın programa konuk olarak aldık sizi. Arkadaşlarımız oyuncu, buyurun yerinize.
Öyle mi? Kusura bakmayın. Ben şey davrandım ama.
Buyurun.
Biraz sert davrandık ama.
Evet, yani bayağı gerildim, hala titriyorum şu an. Yani gerçekten çok sinirlendim çünkü arkadaşların konuşmalarını dinliyordum. E, ciddi olup olmadıklarını tam olarak anlayamadım. Arkadaşıma söyledim. Kapıdan çıkmaları, yani arkadaşımın öyle koşması kesinlikle bir emek yani. Burada yiyip içiyorsun, hakkını vermek zorundasın. Arkadaşım zaten tepkisini gösterdi. Ben de tepkisiz kalamadım.
Peki başınıza kötü bir şey geleceğini düşündünüz mü?
Şaş kaldım. Yani en fazla kötü geleceğim şey kavga ederiz. Başka bir şey yok yani. Yapacağım bir şey yok bunda.
Yani korkmadınız kavga etmekten.
Yok, yok. Korkma yani. Neden?
Çekinmediniz.
Yok, çekinmem yani. Sonuçta emek harcıyorlar. Sabah akşam burada çalışıyorlar. Onların da bir ücretleri var. Hesabı vermeselerdi mecbur bayan ödeyecektik cebinden kesip.